Selamlar sevgili Tostik ilişki dostları.
Fake video evet.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, sefalar getirdiniz. Öncelikle tostik ilişki nasıl olur ondan bir bahsedelim. Arkadaşlar eğer bir ilişkiyi tost makinesine koyarsanız, arasına salam peynir koyarsanız tostik ilişki olur. Onu bir belirtelim.
Haydi benim de benim daha esprili anlayışım vardı ama senin şakan da kalsın boş ver, ben yapmayayım. Benimki RTÜK kurallarına uymayabilir.
Yapma Deniz.
Tabii bir peynir vardı, oradan girecektim.
Yok, o zaman, o zaman, o zaman yok.
Bir peynir üzerinden girecektim ben de neyse.
Eh, hayır. Anladım ben seni.
Hadi bakalım.
Yok, benim de aklıma sonra daha pis bir şeyler geldi ama bunları söylemiyoruz. Behzat Ç'yi izledik geldik. Evet Deniz, beğendik mi Behzat Ç'yi?
Beğeniyoruz. Bizim Behzat Ç'yi beğenmeme gibi bir lüksümüz yok.
Evet, kameram yanlış yere bakıyormuş da.
Zaten kendileri videonun ortasına öleceğimiz izleyeceğimiz dizi mi var arkadaşlar? Hepsi birbirinin aynı varken aralarında tek farklı olan Behzat Ç'yi izlemezsek de bizim ayıbımız olur.
Doğru. Doğru. Evet. E, bu doğru bir şey. Gerçi Fox'ta böyle değişik bir dizi çıkmışmış Deniz ama yayından falan yas- yasaklamışlar, bir şeyler yapmışlar. Haberin var mı ondan?
Ya şimdi onu konuşmayalım. Vallahi RTÜK tepemize de biner.
Ha, yok, konuşmayalım.
Artık biliyorsun.
Haberin var mı? Sadece onu merak ediyorum. Abi,
Ee, yok yok onu ben sesim gitti galiba da RTÜK, RTÜK başı buraya çekmeyelim RTÜK'ü, hiç gerek yok dedim.
tamam. Yok, çekmeyelim de hani haberin var mı? Sadece onu bilmek istiyorum.
Var var var.
Tamam.
Neden yasaklandığıyla ilgili bir haberim var ama burada sonra konuşuruz bunu.
Tamam, evet. Bunu bunu daha fazla konuşmayacağız arkadaşlar. Kesinlikle Fox'tan da bu iş için, bunu burada söylemek için e, üç yüz lira para almadık. yüz elli yüz elli kırışmadık. Alakası yok. Onu bir söyleyeyim. Neyse.
Sen İ B A N, I B A N atmadın bana da. Halledelim onu bir ara. <clears throat> Neyse.
Onu, onu bir onu bir halledelim. Ee, onun dışında bölümü beğendik mi?
Beğendik. Taş, taş eder.
Beğendik.
Yani.
Ben e, bir bölümle ilgili bir şey yapacağım. Yorum yapacağım. O tabii ki e, söylememiz gereken şeyleri söyledikten hemen sonra. Neymiş arkadaşlar onlar? Hemen hatırlatıyoruz. Kesinlikle kanala kanala bir dakika bir şeyleri devirirken kanala abone olmuyoruz.
Sinirlenme. Ab Sinirlendim adamı.
Sinirlendim. Fırlatıyor falan yere. Yok değil, tamam tamam sakin.
<laughs> Bıçak çekiyor ben size dedim.
Bıçak mı çek? Tüh, bıçağı uzağa koymuşum. Kılıç olur mu? Tamam, kılıç çeksem.
Sakladım ya ben de şimdi başım belaya girmesin.
Kılıç çeksem olur mu? Neyse dur.
Ya benimki şimdi gizli, gizli kutularda şimdi çıkarttırmayın bana burada.
Neyse e, ne diyorduk ha arkadaşlar? Bir, kesinlikle kanala abone olmuyoruz. Tamam mı? İki, zaten kanala abone olmuyorduk. Bir de hani orada bir böyle bir çan işareti var. Ona tıklamıyoruz. Tıklayan adam değildir. Tıklayan tostiktir. Tamam mı?
Tıklayan diyoruz. Hadi bak. Haydi.
Ee, üç, kesinlikle videoyu beğenirsek beğene falan tıklamıyoruz. Beğenmezsek de beğenmemeye tıklamıyoruz. Böyle bir şey yok. Dört, zaten yorum yapan yani necidir?
Bizden evet.
Ee, hocanın hocanın neydi Deniz? Mesaj attıydım ben sana.
Evet. Evlat, evlatlığıydı da şimdi hocanın ismi burada söylemeyeceğiz diye çok korkuyorum.
Heh, hocanın evlatlığıdır.
Çok geriliyorum.
Yok da, da daha fazla
Çok riskli bir bölüm çekiyoruz arkadaşlar.
daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Evet neyse bunları bunları söyledik, aradan çıkarttık.
<laughs> Çok.
Abi ben e, bölümle ilgili şöyle düşünüyorum Deniz. Bir tık bir tık küçük şöyle minik filler'dı.
<coughs> Onu hissettim biliyor musun? Hatta şey dedim böyle. Allah Allah dedim, Behzat Ç'de filler oluyor mu dedim ama sonra aklıma biz ne filler izledik be kardeşim, Mandalorianlar onlar bunlar derken filler de böyle oluversin. Yolda kaybolabilir seyredin kırk dakika dedim, ne olacak <laughs> dedim.
Evet. Yani yirmi dakika falan harbiden yolda gidemediler. Ee, gene hani bir yere bağlandımsı, bir yere bağlandımsı ki hani oradaki olay da muhtemelen başka bir yere bağlanacak.
Doğru. Bir de Ankara'dasın yani.
Kömürlükte sinek adam falan filan. Ee, ama hani bölüm genel anlamda baktığım vakit hani bir şey dedirtti abi, bu filler dedirtti yani.
Filler. İşte bölümü konuşamadığımız kısımları da olacak bu videoda. <laughs> Ne yazık ki ama çok güzel şeyler de vardı. Bölümde bazı izleyin. Hani o anlaması için insanın izlemesi gerekiyor.
İzlemeniz gerekiyor. O doğru. Evet. Sana katılıyorum. Kırıkkale'deki. Kırıkkale miydi?
Kırıkkale'nin e, bir ara şey yaparız.
Kırıkkale'deki e, evet yani biz bizi de çağırdılar arkadaşlar. Dediler ki Kırıkkale'ye bekleriz dediler.
Arkadaşlar hani ben e, askeri tercihlerimde Kırıkkale'yi birinci sıraya neden koydum adlı video izliyorsunuz.
<laughs> Bu videodan sonra aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Deniz'in Hayatı adlı kanalımızda yayında. Şimdi şakaları tabii sağlara sollara bırakalım. Ee, söyleyeceklerimize devam edelim. Evet, tabii ki Seher'miş.
Yani şaşırmadık. Çok açık. Her hızlı hızlı verdi. Hiç yavaşlamıyor. Zaten Behzat Ç'nin en sevdiğim tarafı o. Sündürme yok. Gösteriyor, arkasından hemen pat söylüyor.
Sündürme yok. Peki şuna ne diyorsun Deniz? Ee, Seher aslında Behzat'ı korumuyor mu mu?
Ya o şimdi bence Behzat, yani bilemiyorum. Şimdi anladım. Orada kafalar birçok karıştı. Şeyde özellikle konuşacağımız bir kısım var. İkinci kısım gelirsek. Hani bize o teoriler orada bir yalan oldu o konuşma kısarısında. Oraları söylemeyeceğim. Ama şimdi Behzat'ın da kafasına bir şüphe ekildi şimdi. İki şey bölümde zaten onun kafasına şüphe ekti. Bir, odadan çıkar çıkmaz o telefonu görüp telefon demesi.
Hı hı.
Sonra arkasından savcıya zaten artık abisi konuşmasından sonra savcıya olan bir kıllanması. Şimdi Behzat da zeki adamdır. Kafasında bazı şeyleri birleştiriyor. O da bir sonraki bölüm ortaya çıkar.
Evet.
Çıkacak zaten iki bölüm kaldı, üç bölüm kaldı zaten. Çıkar yani.
Yani kesin zaten e, savcıdaki o olayı bir gördü. Onu bir ayıktık yani.
Tabii.
Onda sıkıntı yok. Ee, yani o telefonu da bir acaba dedi. Bakalım ama yani tabii bu Seher'i illaki kötü tarafa mı düşürüyor?
Ya yok. Yok. Bence hani Serk bu işte hani e, bir şekilde Behzat'a zarar vermek için bile burada olsa ben hani kendi isteğiyle yapacağına inanacağım bir karakter değil Seher.
Ya da hani
Çünkü çok saf bir karakter. Yani bir şeyden dolayı kandırmışlar da derim çünkü o kızı en fazla.
yani hiç hiç bilmiyorum. Yani yorum yapamayacağım konuyla alakalı, bilemeyiz. Ha, tabii ki bence de hani bir şeyden dolayı zorluyorlar tabii Seher'i ama hayırlısı. Ama tabii e, orada telefonun yatağın üstünde olması bana şeyi düşündürttü. Hani zaten plan buymuş. E, işte Ateş kendini yakalatmış.
Gibi. Yani bir, ona bir haber geldi.
Hı hı. Yani hani
Hissettim, ben de hissettim. Çünkü şey de şaşırmadı çünkü. Yalandan şaşırma yaptı ya böyle. Hani Seher tanımıyormuş gibi falan. Oralar bana numaraymış.
hı hı.
Çok hissettirdi çünkü Ateş'in konuşması.
Bana bana da öyle geldi.
Hani kızdırmak için falan.
Yani bir de şey hani Seher yani hani ne bileyim ya bir plan var gibi. Hani anlatabildim mi?
Ama plan varsa da şuna ben bir küçük ama hani e, dizinin kesinlikle kötü yazıldığından değil. Hatta gözümde bir derece yükselebilir hatta bu detaydan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Yani Seher'in o telefonu orada bırakması onu kendi saflığından, aptalığından olabilir. Yani bir düşündüm çünkü izlerken. Yani oğlum dedim, numara yapıyorsan telefonu mal gibi niye oraya koydun? Sonra düşündüm ki bir dakika ya doğru. Bu kız bu kadar planlayacak kadar bir kız değil sonuçta. Yani kedi öldüren birine girip pat diye kedi vurdu deyip adam şişleyen <laughs> kız şimdi bu şimdi çok da şey yapmamak lazım.
Değil tabii. Yani tabii e, o konuda katılıyorum. Yani illaki tabii Seher abi şunu saklamalıyım diye düşünmemiş olabilir. Ben de aynısını düşündüm çünkü.
Hı hı.
Hani ulan eğer bu işe dahilsen geri koymaz mısın? Koymayabilirsin. Aklına gelmeyebilir ya da daha da önemlisi hani triple e, şey nasıl diyeyim hani üç ha hani üç üçlü üçlü twist e, diyelim.
Üç tane üç, üçlü şey var böyle. Üçlü şey var böyle.
Yani aslında Behzat'a yardım ediyor gibi gözüküp e, şeye yardım ediyorken aslında etmiyor.
Etmiyormuş. Aslında etmiyormuş.
Behzat anlasın diye telefonu ortaya koymuş olabilir.
Heh, bak. Bak burada da telefon var.
Kapının da açık olması
Kesinlikle çünkü yani bir de çünkü şimdi yani yanlış anlaşılmasın ama hani bu sonuçta genç bir kız. kırk küsur elli küsur yaşında adamla yaşayan genç bir kız olduğu için o kapı anne açık durmuyordur herhalde son her dakika diye düşünüyorum.
ben de öyle düşünüyorum. Yani şey bile olsa bilmiyorum abi hani kapar çıkarım herhalde ya. Hani planlı bir şeyse odanın kapısını kapar çıkarım. Niye açık bırakayım ki? Hani çok ani kalksan ses duydun hani olaya müdahil kalktın tamam.
Bakalım göreceğiz.
Hani kapıyı düşünmeyebilirsin.
Ama telefon niye o zaman? Ama telefonla ortaya çıkan belli ki konuşulmuş çünkü.
Ha telefon niye açıkta? Tabii tabii tabii.
O telefon yani şey değil. Yani o telefon da hani bir şey var, o telefondan bir mesaj gelmiş. Biri aramış ya da belki hani geliyorum belki de arkadaşı dedi ki plan başlıyor ben geleceğim arkamdan iki dakika sonra gel demek için aradı belki de bilmiyoruz tabii yani.
Tabii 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 kesinlikle mümkün. Ee, muhtemelen öyle bir durum var yani. Hayırlısı. Seher konusunda diyeceğim bu kadar mı değil. Seher'i çünkü nereye bağlayacağım? Hazır mısın Deniz? Bağlayacağım yere.
Hop diğer sa- diğer sahneye pembiş yanağa bağlayacaksın çünkü çok güzel.
Bağlayacağım. Bağlamadan önce bir şey diyeceğim Seher hakkında. Geçen gün şans eseri Instagram'da bir gönderi çıktı. Ee, bir dergide işte dünyanın en güzel yüz e, yüzü arasında Türkiye'den üç tane yüz seçilmiş.
Hı hı.
Seher de bunlardan birincisi, şey birisi, birincisi değil. Ee, yani Hande Erçel.
üç. Diğer ikisini merak ettim. Hem listeye neden girmedi, girdi şaşırmadım.
Vallahi birisi Hande Erçel, üçüncüyü hatırlamıyorum.
Okey yani şunu demek istiyorum. Hani kız çirkin niye girdi diye şaşırmadım.
Hı.
Girer. Ama hani Türkiye'de çok da güzel şimdi.
Hı hı.
Türkiye'de çirkin kızlar yok arkadaşlar. Burada hani kızlara kalp yapmak için yapmıyorum. Yapıyorum bir yandan ama.
Hı hı.
Yani Hani Seher tatlı yani o kadar güzel mi diye düşündüm yani, yani çünkü yani çirkin diyemiyorum.
Sadece yüz olarak bakarsan, sadece yüz olarak bakman gerekiyor.
Hmm.
En güzel yüzü.
Aa.
Anladın? Geri kalan değil.
Ama o zaman Hande Erçel'in ne işi var o listede? Hande Erçel'in yüzü şeyi.
Bilmem Ha- Hande Erçel'in yüzü de güzel.
O çocukla dava olmak istemiyorum. Şimdi bir kelime kullandılar. Çocuğun e, mahkemesi hala devam ediyor. Arkadaşlar ben de cümleyi tekrar edip bir davada ben açtırtmayayım şimdi kadını.
Benim ondan haberim yok da bunu bir konuşalım biraz.
Bir unlu mamullerle ilgili, unlu mamullerle ilgili bir şeye benziyor mu suratı falan dendi. Şimdi burada bunları söylemek istemiyorum.
Aa, haberim yok. Neyse bunu şimdi madem dava açıldı konuşmayalım, evet. Neyse gelelim abi Memduh'un Behzat'ın evini basması olayına.
Evet. Yok o kadar ya şaşırdım mı? Şaşırmadım. Artık şey diyeceğim. Abisi yani Mesut abisi de Memnun patron falan çıkacak çıkarsa şaşırmam artık bu saatten sonra. Kafalar o kadar yandı benim. Ama yani şey çok kötü olmuş. Ona çok sinirlendim. Yani Memduh tamam artık şeyi hissettiriyor bize. Yani kendi de söylüyor. Hani işler değişti. Ben eski gücümle değilim. Birkaç bölümdür vurguluyor ama arkadaş yani ateşin başına koyduğun korumalar bu kadar beceriksiz korumalar da koymaz. Adam evden çıkıyormuş lan. Korumaların başına diyor ki benim niye haberim yok. Allah Allah niye haberim yok? <laughs> Senin işin haberin olmaz zaten.
Bence bir şey diyeyim mi? Korumaların başının haberi var. O adamı o adamı özellikle vurdu.
Ya onu düşündüm ama bir düşündüm acaba dedim ama sonra dedim ki çok mu hani çok göze parmak mı diye düşünmedim de değil.
Bence o adamı özellikle vurdu.
Hmm, anladım.
Yani ben öyle ben öyle algıladım.
İşin içinde o da var diyorsun. Ah be eskiden bir şaka yapıyorduk. O şakayı da yapamayacağım şimdi.
Ya, yapamazsın deriz.
Çok şakanın anlamı çok değişti artık.
Yapamazsın deriz. Neyse. Ee, ilginç olan kısım ama Behzat'ın evini niye basarsın? Yani Behzat'ta olduğuna dair heh, bilgi sana nereden geldi?
Direkt biliyormuş gibi gitti çünkü.
Telefonunu arattırın dedi ya.
Hı hı.
Telefonuna ulaştı.
Yani ha, onun evinde gördü.
Hayır, telefonuna ulaştı. Bir dakika bir bir bir, bir dakika bir sus. Bir, bir sus güzel kardeşim, adamı çıldırtma.
Ha.
Telefonundan ulaştı. Kimi aramış diye baktı. Seher'i aramış.
Hı.
Gitti gibi. Ya da bilmiyorum hani en son e, ping attığı yer mi artık Behzat'ın evi?
Şey diye düşünüyorum. Yok ben sanmıyorum. Çünkü bak Ateş'i ne kadar sevmesem de Ateş çok aptal bir karakter değil. Birinin evine gizlice giriyorsan ve birinin evinden kaçarak yani Memduh Başkan'ın elinden kaçarak ya da gizlice çıkıyorsan telefonunu da oraya götürecek kadar geri zekalı olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü takip ediliyordur diye biliyordur. Aptal değil bu çocuk diye tahmin ediyorum.
Tamam, plan peki ya şuysa Deniz. Kendini özellikle
Yakalanmak için, Memduh oraya çekmek için yapmak mı diyorsun?
evet kendini özellikle Behzat'a yakalatıyorsun. Behzat'la Memduh'un arasını kötü yapıyorsun. Bir. İkincisi e, eve saldırı düzenletiyorsun.
Hmm.
Salih yapmış gibi. E, Salih'le Memduh'un arasını kötüleştiriyorsun.
Hmm.
Memduh birileriyle savaşa giriyor. Behzat'la savaşa giriyor. Aynı zamanda. Ortalık boş kalıyor. Kim geliyor abi?
Haydi.
Ercüment.
Bekler miyiz? Ercüment ya bekliyorum. Şeyden de ayrılacak gibi hissediyorum onun. Diğer dizisinden de ismini vermeyelim.
Yani e, ayrılsa da ayrılmasa da e, bu diziye gelebilir.
Davada oradan yemekten korkarım. Yok şimdi. Yok şimdi e, e, Türk televizyon kanallarının dizileri nasıl çektiğiyle ilgili konuşmak istemiyorum ama o haftalık yetiştirme bölümleri arasında adam çıkıp da böyle platforma gelip dizi çekecek vakti olduğunu sanmıyorum.
Kardeşim kimse o adama öyle dizi çektirtemez. Bunu bir kabul et.
Doğru. Ya öyle doğru doğru adam kafası basar gider zaten. Zaten iki bölümde gözükmüyor. Belki de tatil, belki de gelmek için gözükmüyordur buralara, bilemeyeceğim.
Yani yok, çoktan çekilmiştir zaten de. Hani kafasına eser gelir, kafasına esmez gelmez. O kadar yoğun çalışması öyle bir adam yani. Onu bir kabul edelim bence.
Ama çok cool olmaz mı? Yani bir an bu işlerin peşinden arkasından Ercüment çıksa çok coşmaz mıyız ya gerçekten?
Şaşarız. Şaşırır mıyım artık şaşırmam. Söyledim çünkü.
Zaten biliyoruz, zaten şaşırmayacağız da.
Yani evet.
Şeyle ondan konuşacak mıyız? O belli kelimeleri çıkaracağım. Onları söylemeyeceğim ama Kazım'ın gerizekalı Kazım'ın da ben yine haklı çıktık arkadaşlar. Bu kanalda yine haklı çıktık. İçeri benim tarafından yerleştirilmiş bir köstebek olduğunu öğrenmiş olduk bu bölüm.
Ya tahmin, tahmin ediyorduk zaten. Ee, kılıcımı da şöyle alayım şuraya da. Tahmin ediyorduk zaten. Öyleymiş. Yani e, oradaki oradaki gönderme hocanın hocanın yetimlisi miydi neydi?
Ama e, şimdi diğer
Evlatlığı.
e, evlatlığı şimdi bir dakika o gönderme olarak kalmayacak. Bence oradan bir şey çıkar mı bilmiyorum. Çünkü çıkarsa çıkar. Çünkü tam geçen sene yani iki sene önce mi çıktı tam? iki bin yirmi birin aralığında mı çıkıyordu bu dizi?
Ben askerdeydim.
İşte geçen sene diyelim. iki bin yirmi iki diyelim yani.
Ben askerdeydim. yirmi ikinin aralığı.
Tamam. O civarlar işte. Yok iki bin yirmi ikinin aralığı olamaz ya. Ha.
Nasıl olamaz Deniz? Ben askerdeydim ya.
Askerden öyle bayağı oluyor aslında. on sene ben sekiz ay çalıştım kanka.
Olmuyor Deniz. O kadar olmuyor.
Kanka on sene ben sekiz ay çalıştım ha.
O kadar olmuyor Deniz. O kadar olmuyor. iki bin yirmi ikinin aralığında çıktı. iki bin yirmi üçte ben askerden döndüm. O arada yayındaydı işte. Bir yıl oluyor tam.
Neyse tamam. Neyse demek istediğim şu. Tamam neyse demek istediğim şu. O dönemde mülteci sorunları bu kadar daha fazlayken mülteci sorunuyla ilgili dizi çeken adam bugün ya bugün de çıkıp da o ismini vermeyeceğim şeye gayet de gönderme yap ki iki bin on üçte olanların hepimiz malum zaten. Diziden yayından kaldırıldı da biliyoruz. Orijinal dizinin yani.
Yani. Hı hı.
Şimdi o basit bir gönderme olmayabilir. Onu demek istiyorum. Yani şimdi burada konuşamadığımız biliyorum. Ama o basit bir gönderme olmayabilir.
Ee, yani basit bir göndermeden ziyade resmen bir mesaj bence. Yani e, Tahsin mesela örnek. Yani sürekli arkasında Atatürk portresinin olması, e, Atatürk resminin olması, işte e, Behzat'ın abisinin arkasında sürekli Atatürk resminin olması.
Hı hı.
E, şimdi de çıkıp işte Memduh'un ya ben bu ülkenin şöyle yöneteceğim, böyle yöneteceğim deyip de işte tırnak içerisinde hocanın e, evlatlığını buraya getirdik demesi, bence bunların hepsi belirli nokta atışı mesajlar.
E bir taraf demesi tabii ki kesinlikle boş bir nokta.
Kesinlikle öyle. Peki ne kadar derinleşecek ama mesela bu ya da bilmiyorum artık bu kullanmaya izinleri var mı? Yani şunu mesela bunu zamanında şey çok güzel yapmıştı. Hem de çok da güzel yedirmişti. Yine blu T V'de yayınlanmıştı galiba değil mi o dönem? Star'da mı yayınlanmıştı lan yoksa daha mı hatırlayamıyorum.
Ne?
Börü, Börü'nün ilk çıktığı zaman.
Hangisi? Börü ilk Star'da yayınlandı.
Börü. İlk Star'da yayınlandı değil mi?
Hı hı.
Oha lan daha, daha Star'da da şaşırmamak lazım. Behzat Ç yayınlayan kanal sonuçta.
Evet.
Yani o dönemde de rahat rahat ismini kullana kullana işleyebilirler. Zaten bunu şu an arkadan vurmak şu an için sıkıntı yok. Yani rahat rahat vurabilirler. Ama işte karşılığından çok kötü backlash yerler mi de korkmuyor değil insan.
Hiçbir şey olmaz. Pardon arkadaşlar. Kulaklığıma vurdum yanlışlıkla. Ee, hiçbir şey olmaz. Yani ama olay derinleşir mi?
Var ya.
Deniz derinleşecek gibi sanki. Sanki.
Yani.
yüzde yüz diyemem.
Zaten ş- şimdi şeye de sallar. Oraya da geleceksek, hani hızlıca orada da konuşacaksak.
Hı.
Zaten yine bir geçen e, sezondaki o arka planda büyüyen mülteci hikayesinin bir farklı versiyonu bir sezonda da bir yürüyor. Şimdi mesela şeye gittiler. Hangi ilçeye gittiklerini söylemediler ama dışarı tarafa gittiler.
Hı hı.
Oralarda bir şeyler oluyor dedi adam.
Evet.
Buralarda da boşaltıyorlar dedi. İnsanlar da tarlalarını satıyor kaçıyor dedi.
Hı hı.
Üstüne üstüne bir de kimin yaptığını söyleyince Behzat'a çok güzel bir yorum oldu. Şimdi ben onu Behzat söyler. Ben, ben Behzat amirim derim. O cümleyi burada kullanamam.
<laughs> Doğru doğru. Doğru.
Ama işin içine o da dedi ki bu yüzden oluyordur dedi. Şimdi o tarafa bunu koydum. Diğer tarafa da bir evlatlık meselesiyle bir bağlantı kurdum. Şimdi bu en son bu iki güç bir araya geldiğinde ne olduğunu hatırlıyoruz arkadaşlar.
Ee,
Çok derin yerlere gidiyor bir konu.
Yani dediğim gibi ortaya bırakılmış çok güzel mesajlar var. Bir yere götürürler mi? Sanki götürecek gibiler. Ee, hani bu sezon olmaz. Bir sonraki sezon olur. Artık orasını bilmem. Ya da sezon sonunda o olayın altını doldururlar.
Sorry, sorry.
Bir sonraki sezona hani e, hazır hale getirirler. Orasını bilemem ama e, yani orada kesinlikle verilmiş ince nokta atışı böyle hani iğne deliğinden görülmüş şeyler var. Mesajlar var yani. O çok belli.
Olacak. Vallahi doğru.
Evet. Onun dışında e, başka ne söyleyeceğiz Deniz? Var mı bölüm hakkında?
Çok hızlı şunu belki bunu konuşmaya değil de bölüm hakkında çok hızlı sonuna bağlamadan önce.
Hı hı.
Şimdi sonunu bayağı konuşuruz diye düşünüyorum.
Evet.
Yani şey ne oluyor? Hayaletin de bak herkesi tek tek yaşlandığıyla ilgili bu sezon beşer görüyoruz işte. Memduh Başkan, Behzat Bey hani zaten akbabuş kafayı yedi.
Hı hı.
Bizi en son kendi patlattılar zaten çakmakla oralara güldüm.
Evet.
Abi artık hayaletin yaşlandığını bu bölüm ekstra hissetmedik mi?
<laughs>
Yani tamam baba bilmiyor işte tamam yani kimse sana G P S kullanacaksın diye sana kötü bir şey demeyecek be abi. Yani kırk kaç dakika kaç saat sürdü o arabayı acaba? Çok merak ediyorum.
Çok saat sürdüler.
Çünkü gece yarısı çıktılar sabah kaç sabah öğlen vardılar anladın mı?
Çok saat sürdüler. Yani şey e, orada da işte hani herkesin yaşlandığını bir şekilde hissettiriyor ya dizi. Hani orada da hani hayaletin yaşlandığını, çünkü hayaletin yaşlandığına dair bir şey hissetmemiştik daha.
Evet.
Bu, bu böyle bayağı hissettik yani adam şey bulamadı yani.
Yani hani Behzat'ın işte yaşlılığı nedir? İşe çok odaklanmıyor falan filan. Gerçi bu bölümde hani Behzat sanki böyle bir hani yaşlılığından geri adım atmış gibi bir izlenim aldım ben. Telefonu falan fark etti çünkü. Hani kafasına direkt vurdu.
Var var orada kafasında var bir şeyler. Zaten savcı da yani savcı da savcı şimdi.
Yani o, o kadına ben yani gerçek hayatta da bayılıyorum.
Ben kadına bayılıyorum ya.
Sevdiğim bir oyuncu. E, karakteri de güzel buradaki. Yani evet, bu bölümde işte hayaletin yaşlandığını hissetmiş olduk diyelim.
Ama güzel mizahtı. Yani böyle mizahlar için. Bunu hatta galiba ilk sezonun incelemesinde söylemiştim. Hani tamam mizah atmak için böyle çok onu geçen sezon çok şive komedisi yaptırıyorlardı.
Hı hı.
Şiveli küfür ettiriyorlardı. Şiveden giriyorlardı. Bayıyordu bir yerden sonra, anladın mı? Ben tamam diyorduk ki tamam abi anladık.
Hı hı.
Komik de yani tamam. Aynı şakadan yetmiş tane yapmayın diyorduk.
<laughs> Evet Deniz, bunu sana da söylüyorum.
Böyle bu, yani bu şakalar bu çok tatlı şakaydı işte. Yani anladın mı? Hani arkadaşlar çünkü ağırca tamam çünkü biz anladın mı? Arkadaşlar hani bir yola çıkarken biz yani. Hiç güvenmiyorum arkadaşlar çünkü mesaj şöyle sürekli. Onu kapat. Tamam abi kapattım habere bakıyorum. Deyip deyip arkadan <laughs> rotasyon sesi geliyor falan. Çok güzel sahneler bunlar yani.
Ha diyor ya bir de birisine mesaj mı geldi ne oldu falan diye. Orada işte şey aslında e, bu Harun karakteri şey yani hani biziz aslında. Yani normal izleyici.
Biz biz
Hani çünkü normal adam ne yapar abi, hani dağın başına gidiyoruz değil mi?
olarak orada
Açar G P S'i gider. Ama hani e, heh, heh, yani o ekip öyle yapan bir ekip değil.
olmayan evi aramazsın yani orada bir saat.
Çünkü farkındaysan yani ne Behzat oğlum açın hani şeyden bakalım diyor, ne e, Akbaba diyor.
Ay, hiç hiç.
Hani normal adamın yerine koyuyorsun. Zaten Harun öyle bir karakter yapılmış. Yani normal izleyici kendisini Harun'un yerine koysun.
Ee,
Olaylara da çok uzak ki Harun bir de. Abi diyor neler olmuş diyor falan yani hani.
ve, ve doğru doğru. Zaten Behzat'ın da oradaki şeyi zaten hiç sallamamasının durumu zaten o başka bir. Onun bölümün sonunda konuşacağız. O ne kadar uzarsa uzasın da bak. Ben anladın mı? Çok çok da umurumda değil. Arkadan hatta hani olsun gebersin.
Artık o kısmında geçebiliriz sanırım ya.
<laughs> Kafası işte demiştir yani.
Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Çok gerildiler oğlum. Ben ateşi gerilmiş olamaz. O çocuk öldü bence. Ya ölmediyse çok kötü bir şey oldu. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Bilmiyorum acaba ne oldu?
Çünkü ateşi o kadar şaşırmazsın çünkü. Ateşiyle konuşu, ateş nerede konuşuldu. Bagajı açtın. Ateşi görünce o tepkiyi vermezsin. Ha buradaymış dersin. Ama böyle bir bakıp ulan ne olmuş dersen ya iki seçenek var. Bir, ya herif öldü ya da daha kötü şeyler var. Fenalaşıyor. Fena bir şeyler olacak. Ya da iki, bir şekilde kaçtı. Kelime ağzıma yapıştı. Söyleyemedim.
Evet, söyleyemedim bile demedim. Bilmiyorum. Haklısın bence de. Yani normal ateş gördüm şaşırması değildi o.
Yok yok o bir şey oldu orada yani.
Evet ama ne oldu?
Haftaya göreceğiz işte.
Haftaya göreceğiz evet. Bilmiyorum, onun dışında bölüm hakkında diyeceğim bir şey var mı Denizciğim?
Ee, düşünüyorum hızlı hızlı geçiyorum. Oldu oldu. Yani kendi yakan adamın sinekler mineklerle konuşan bir tane adam var. O bir yere bağlanır mı?
İşte orada oradan bir şeyler çıkacak dedim ya. Orada oradan bir şeyler çıkacak.
Ha, oraya bağladık. Tamam o zaman hani ben bir diyeceğim bir şey yok.
Yani o ilçe muhabbetinden de bir şeyler çıkacak muhtemelen. Onların hepsi bağlantılı diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Olabilir. Olabilir. Yani adam <clears throat> o zaman benim diyeceğim bir şey yok. Şey, Seyir'i konuştuk. Kazım'ı konuştuk. Kazım'ın gerizekalılığını konuştuk. Yani gizli patronu ararsa telefonda sen kimsiniz deyip suratına kapatmazsın.
Hı hı.
Ya çok iyi rol yapıyor bilemeyeceğim artık.
Rol yapıyor canım orada. Oğlum işte aslında oradaki mesaj bile Deniz, e, hocanın evlatlıkları diyelim. Tamam mı? Çok da burada çok e, dikkat çekmeyelim. E, özel harekat falan evimi basmasın sonuçta. Hocanın evlatlıkları da öyle çok yıllarca hani çaktırmamışlar ya bir şeyleri.
Ha tamam. Ha tamam ben konu çok pisleşmeden bir de video kapatalım. Vallahi ben helikopter sesi duydum geri diyorum.
E, yani e, hani o oraya gönderilmiş bir mesaj, öyle söyleyeyim yani. Anlayan anladı arkadaşlar şu an diye düşünüyorum.
Hmm. Hadi bakalım.
Onun dışında bir tek şeye bir değinmedik. Oraya bir değinelim çok hızlı istiyorum Deniz. Ondan sonra videoyu bitirebiliriz.
Hı.
Behzat'ın yavuklusu mu diyelim?
Uzatmalı eks uzatmalı diyelim. Uzatmalısı diyelim. Yavuklusu da demeyelim.
Uzatmalısı diyelim. Tamam, uzatmalısı diyelim. Ne düşünüyorsun? Yani önce kalkıyor geliyor Behzat'ın yanına. Sonra gecenin bir vakti kalkıyor gidiyor. Sonra Behzat'la telefonla konuşuyorlar. Behzat'ı fırça çekiyor.
Trip atıyor falan böyle. Orada şeyi kullandığı cümlenin birebir aynısı cümle kullanmak istiyorum. Yani hayalet bakıp böyle şimdi estağfurullah desem saçma kaçacak. Yeliz abi işte. Dedi ya. Hani Yeliz öyle bir karakter.
Yani genel genel kadınlar işte ya.
Hani genel genel.
Hani ne istediğini bilmeyen.
E, ya bir de şeye çok güldüm. Orada ben şeye çok güldüm ama değil mi? Trip atıyor. Yani kendi evden kaçmamış gibi trip atıyor. Sanki hani Faruk'la kavgaya Mesut kendi sokmamış gibi Faruk'la ne konuştun diye üstüne sorguluyor. Bütün bunlar üzerinde sen ilçe dışına çıkıyorum deyince sen hangi pavyona gidiyorsun diyor. Oğlum sen o konuda pavyona nasıl bağladın? Yani o konuşmada, anladın mı? O konuşma karşıda duymadığımız çok merak ediyorum. Yani Yeliz cümleye nereden başlayıp pavyonda bitirdi? Anlamayacağım şey yani aslında çözemeyeceğim. Çok şeyler yani. İlginç. Ama tam bir Behzat çevrede geçecek olay belli yani. Bu cümleyi bak isim koyma.
O kesinlikle kesinlikle.
Bak Behzat görüntüleri bile verme. İsim, Behzat ismini de söyleme. Şu cümleyi birebir koydum. Hangi dizide direkt Behzat Ç demezlerse beni vurun yani. O kadar net Behzat Ç cümlesiydi.
Doğru. Bu arada çok aklıma gelen bir e, detayı da söylemeden rahat edemeyeceğim. Behzat'ın plakası e, Behzat.
Hı hı.
sıfır altı Behzat. Geçen gün plakada E R C yazıyordu dediydim ya, Salih'in arabası niye E R C yazsın diye. Bence bu da Ercüment'in geleceğine dair başka bir mesaj Deniz.
Bunu evet bunu videoda, videoda konuşmuş muyduk bunu? Ercüment plakasından dolayı o geri göndermem.
Konuştuk. Konuştuk.
Kesin ya tamam belli oldu artık yani.
Yani ben bugün Behzat'ın plakasında e, B, B H T olarak B Z T mi? B, neyse işte olarak gördükten sonra ona tamam dedim yani.
Ya şey zaten. Behzat'ın bu arada orijinal arabası duruyormuş bu arada. Acaba onu ne zaman kullanmaya başlayacak? Onu o külüstür arabasını da özlüyoruz arada.
Kim bilebilir ki?
Yani en son sezon finalinde görmüştük. Bir daha görecek miyiz diye merakla bekliyoruz eski fanlar olarak.
Evet. A K ile sıkacaklardı o arabaya. Ne zaman görürüz?
Ne oldu acaba? Sıktılar mı yavrum benim? İçim acır yani.
Değil mi? Evet arkadaşlar, bizim bunun dışında söyleyecek bir şeyimiz şöyle düşünüyorum var gibi değil. Var mı?
Yok. Yani sizin de arkadaşlar varsa kesin aşağı yorum atmayın ki konuşmayalım yani.
Evet, kesinlikle bizden cevap da almayın. Falan filan. O zaman arkadaşlar kendinize, mouse'um çalışırsa tabii.
Yani. Gerek.
Hemen hemen evet, mouse mouse alo alo alo, evet mouse mouse.
Al abi bende mouse'u var. Vereyim hemen sana.
Hah tamam, geldi kendisine. Vallahi korktu Deniz, duydu korktu. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Kendimize iyi mi iyi bakmıyoruz, ne münasebet.